İşte bu tam benlik. <laughs> Pekala, giriş güzel bir girişti. One Night at Flumpty's 2'ye hoş geldiniz. Zaten yani böyle bir korku oyunu kanalı yapmıştım. Bunu similar bir korku oyunu yani. FNAF'ın orijinal oyunu tabii ama pek de orijinal değil yani. FNAF'ın hikayesine falan dayanmıyor. Created by Jonochrome. Survive until 6 a.m. 6 a.m. Bu şarkı çok güzel. Tavuk var. Pekala. Şimdi oyun kolay bir oyun. Sadece bir gece var. Saat 6'ya kadar dayanmaya çalışıyoruz da bu kadar hızlı da gelinmez. Ya oyun kolay ama yani. Kolay ama zor. Yani şu baykuş özellikle, yani baykuşa bakmamız lazım. Wow. That was close.
Hadi bakayım. Aa, paylaş online. He. Son anda olabilir. Son anda olabilir. Pekala, şu an aşırı iyi gidiyoruz. Az kaldı. Birazdan gelecek. Git bakayım. Birazdan gelecek kendisi. Bayağı bir süre var tabii. Yani 1000 salisa falan. 1300 falan kaldı. Az kaldı yani. Allah, ne yaptım ben? Bu arada full olursa net jumpscare yeriz direkt. Flumpty bari sen yapma ya. Bir. Ölmüş olabiliriz bu arada. Çünkü virüsü kaldırmadık. Patience. Tamam.
Gitmemiş. Birisi yürüyor sanki. Abi. Lan bu ne? Gözlerim acıdı. Aa! Gözlerimiz kırmızıymış. Buradan bunu biliyoruz ama. Ay. Oy ay ay ay. Ya ben niye bu kadar hızlı şarj bitiriyorum ya? Abi bir dakika, onun jumpscare'ını görmek isterim doğrusu. Sonrakine şey kapatmayacağım. Gerçi sadece şu baykuşun jumpscare'ını yedim şu ana kadar. Diğer hiçbir karakterin jumpscare'ını yemedim. Oha!
Evet. Bunu şey yapmamız lazım. Kapatmamız lazım. Yoksa ölüyoruz ve kamerada GG oluyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da pek konuşamadığım için üzgünüm ama yani oyun biraz dikkat gerektiriyor. O yüzden konuşamadım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.